Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülce. Bu videonun size çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi sonuçlar açıklandığından beri bana çok fazla yorum ve mesaj gelmeye başladı. Sorularınızı derleyip bir video haline getirmek istiyorum bugün. Haricinde çok klişeleşmiş sorular vardı. Artık benim çokça cevapladığım sorular. Onları da Instagram'da tek tek şu sorunuzun cevabı şu videoda diye paylaştım. Öne çıkarılanlara da ekleyeceğim. Beni takip ederek oradaki öne çıkarılanlar bölümünden işte bursum kesilirse ne olur, iş imkanları neler, çizim yeteneğini nasıl geliştirebilirim ya da işte yazın kendimi nasıl geliştirebilirim diye soran, genelde sorular bu bazda geliyor çünkü. Soran arkadaşlar o öne çıkarılandaki videolara tıklayarak bilgi sahibi olabilirler. Bugün biraz daha farklı olan sorulara cevap vermeye çalışacağım. İnanılmaz şekilde dgs ve iç mekan tasarımı ile ilgili soru geliyor. Aslında onunla ilgili de bir videom var ama bu videoda ona da yer vereceğim. Yine bilginiz olsun. Portfolyo için bir video gelecek ama onu yapmak için portfolyomu bastıracağım. Yani portfolyomu bastırdıktan sonra Ozalitçi'de o videoyu sizlerle paylaşacağım. O yüzden o videonun bir 2-3 haftası var, bilginiz olsun. Ama o videoda gelecek, takipte kalın. İlk sorumuza başlayalım. Gülce, staj için ofislerin alım yaptığı belli tarihler var mı yoksa istediğin zaman başvuru yapabiliyor musun? Yaz stajından bahsetmiyorum. Sadece dönem sırasında yapabilir miyiz? Dönemi tamamlıyoruz. Her şeyi, projeyi vesaire. Ondan sonra yaz dönemi içerisinde bir staj yapmamız gerekiyor. Dönem içerisinde staj yapan hiç arkadaşım yok. Zaten böyle bir yükümlülüğümüz de yok. Eğer ekstra kendiniz istiyorsanız ve bunu kabul edecek bir ofis varsa işte okuldan arta kalan zamanlarınızda bir ofise stajyer gibi gidebilirsiniz. Ama bu sizin için bir yükümlülük değil. Sizin ekstra kendinizi geliştirmek isterseniz yapmanız gereken bir şey. Onun dışında dönem sırasında staj yapan arkadaş ben hiç görmedim. Zaten çok da projeden dolayı vaktiniz olmuyor onun için, bilginiz olsun. Belirli tarihler var mı? Genellikle benim staj yaptığım hiçbir yerde şu şu tarihler arasında başvuru yapman gerekiyordu gibi bir şey bana söylenmedi. Okul da sizleri bu konuda sıkıştırmıyor. Ama çok büyük, artık böyle kurumsallaşmış ofislerde bu tarz şeyler olabiliyor. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Merhaba, benim bir sorum var. İç mimar olmak için illaki sayısal bölümden mi mezun olmalıyım? Hayır değilsin. Ben eşit ağırlık mezunuyum. Anadolu Lisesi'nde eşit ağırlık olarak okudum. Portfolyonu hazırlarken genel olarak kendi modellediklerini mi kullanıyorsun yoksa hazır modellerde kullanıyor musun? Portfolyomda şu an ben hazırladığım kadarıyla hiçbir hazır görsel kullanmadım. Plan olarak, render olarak tüm çalışmalarım kendime ait. Pinterest'ten falan özellikle alırsanız çok yaygın bir uygulama olduğu için aşağı yukarı bütün güzel görsellere herkes hakim. Yani bir görseli gördüğünüzde aa ben bunu Pinterest'te görmüştüm diyorsunuz zaten.
Ve portfolyo sizin çalışmalarınızı yansıtmalı. Yani detaylarını zaten sonra anlatacağım ama kendi araştırdığım kadarıyla. O yüzden hazır bir modelleme koymak zaten çok cazip bir fikir değil ve fark edilecektir büyük ihtimalle. Sıradaki sorumuz. İç mimarlık ve çevre tasarımı İstanbul'daki üniversitelerde tutuyor fakat ailem gitmemi istemiyor. Sence ailemi dinlemeli miyim? Onlar öğretmen ol diyorlar da özel üniversitede mi devlet üniversitesinde mi %50 burslu okusak bir dersten kalınca burs kesilir mi, sorularımı cevaplar mısın? Öncelikle ailemi dinlemeli miyim? Yani benim cevaplandırabileceğim bir soru değil. Ama tabii ki ailelerinizi karşınıza almayın. Yani sonuçta hangi aile evladının kötülüğünü ister? Şimdi iç mimarlık ve öğretmenlik birbirlerinden çok farklı meslekler. Bana şey de çok soruluyor işte. İç mimarlık ve psikoloji arasındayım. Hani hangisini seçeyim? Yine aynı cevabı veriyorum. İkisi birbirinden çok farklı meslekler. Ama işte ne bileyim bana iç mimarlıkla iç mekan tasarımı arasındayım ya da mimarlıkla iç mimarlık arasındayım deseniz bir fikir yürütebilirim. Öğretmenlik ve iç mimarlık çok farklı. O yüzden neye yatkın olduğunu kendin bulmalısın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Özel üniversitede mi, devlet üniversitesinde mi? %50 burslu okusak bir dersten kalınca burs kesilir mi? Eğer ki %50 burslu okuyacaksan özel üniversiteye aylık olarak bir ödeme yapman gerekiyor. Devlet üniversitesinde tabii ki maddi anlamda okumak çok daha rahat. Bir dersten kalınca burs kesilir mi? Şimdi zaten bir dersten kaldığınızda burs kesilse Türkiye'de özel üniversitede okuyan insanların %90'ı yani isyan çıkartır. Sınıfta kalırsam diye bir şey üniversitede çok fazla söz konusu değil. Örneklendirerek anlatıyorum açık olması için. Bölüme girdim. Birinci sınıfta sallıyorum. Temel tasarım dersinden kaldım. Bir dersten kalmanız için vizeye giriyorsunuz. Finale giriyorsunuz. Vize ve finalin ortalaması tutmuyor. F geldi ve kaldınız diyelim. Size okul bir büt, yani bütünleme hakkı veriyor. O puanınız eğer geçen notsa final notunuzun yerine geçiyor ve geçme olasılığınız buradan var. Diyelim büte de giremediniz ya da bütten de çok düşük aldınız. Dersten kaldınız. O zaman karşınıza iki seçenek çıkıyor. Bir, eğer yeterli sayıda öğrenci kaldıysa okula dilekçe vererek yaz okulunda açılması talebinde bulunabilirsiniz. Yaz okulunda açılırsa bizim okulda mesela 2 sene öncesine kadar falan yaz okulları ücretsizdi. Diyelim temel tasarım dersinin kredisi 3. Okul yaz okulunda şöyle bir şart koşuyor. Diyor ki kredi başına 300 lira. Bu durumda yaz okulunda sizin o dersi almanız için dersin 3 kredi olduğunu sallıyorum varsayarsak 900 lira gibi ekstra bir ücret ödemeniz gerekir. O ücreti ödersiniz. Yazın o dersi kontenjan varsa, ders açıldıysa dersi alırsınız ve konu burada kapanır. Ama bursunuz, atıyorum %50 bursu girdiyseniz bursunuzda herhangi bir kayıp, zedelenme yaşamıyorsunuz. İkinci yolunuz, O ders alttan kalıyor. Siz yine burslu bir şekilde bir sonraki seneye geçiyorsunuz. O ders kalıyor. Sonra o ders yine tabii ki alt sınıftaki öğrenciler için tekrar veriliyor ya. Siz o dersi tekrardan sistemden seçerek alt sınıfınızdaki öğrencilerle birlikte o derse yeniden giderek o dersi veriyorsunuz. Evet, aşırı sorulan ikinci sorumuz. İç mekan tasarımı olarak 2 yıllık bir bölüm var ve bu bölüme gidip 2 yıl sonunda sınava girip iç mimarlığa geçebilir miyim? Öncelikle benim iç mekan tasarımı okuduğumu zanneden arkadaşlar var. Ben direktman liseden çıktıktan sonra iç mimarlık ve çevre tasarımına eşit ağırlıktan giriş yaptım. Yani iç mekan tasarımıyla bir bağlantım yok. 2. DGS'ye girdiğimi zanneden arkadaşlar var. Ben herhangi bir şekilde DGS ile girmedim. DGS sorularına da açıkçası hakim değilim. DGS'ye girerek iç mekan tasarımından iç mimarlığa geçiş yapabilirsiniz. Benim geçiş yapan arkadaşlarım oldu ama dipnot düşeyim. İç mekan tasarımında okuyorsunuz birincisi 2 sene. Oradaki hemen hemen herkesin hedefi tabii ki bölümünü birçok 2 yıllık bölümde olduğu gibi 4 seneye tamamlamak. O yüzden sizin DGS'ye burada çok asılmanız gerekiyor. Bir yandan iç mekan tasarımı okuyup bir lisans eğitimi alacaksınız. Bir yandan DGS'ye hazırlanacaksınız. Çarpı 2 külfet. O yüzden bunu da çok iyi düşünmek gerekiyor. DGS ile geçiş yapan 4-5 arkadaş vardı bizim okulda. Başarı durumları, yani şöyle söyleyeyim, biraz daha bize göre zorlanıyorlardı. Özellikle projelerde. İşte 2 sene okuyorsunuz, iç mimarlığa geçtiğinizde uyumsuz dersler varsa dersleri alttan almakla yükümlüsünüz. Yine burada devreye yaz okulu veya bir sonraki sene alttan alma durumu geliyor. Gerçekten iç mimarlığı çok istiyorsanız ve her şeye hazırım diyorsanız iç mekan tasarımını burada bir basamak olarak görüp iç mimarlığa yükselebilirsiniz. Bir sonraki sorumuz. Programda kendini nasıl geliştiriyorsun? Ben zorlanıyorum. Her programa hakim olmanız zaten mümkün değil. Avantajı şunu söyleyeyim. Örneğin 3 boyutlu bir şey yapacaksanız 4-5 tane ayrı program varsa eğer siz onun bir tanesinde ustalaşarak onu da kullanabilirsiniz. Yani mesela bütün programları az az bilmektense bana kalırsa bir programda çok iyi olmak ve orada kendini geliştirmek daha mantıklı geliyor bana. Program tamamen şu, okulda size temel komutları gösteriyorlar. Şöyle çizilir, şöyle yükseltilir, şöyle render alınır. Temel şeyleri gösteriyorlar. Sonraki incelikleri öğrenmek tamamen kişinin kendisine kalmış. Bir kere bilgisayarınıza indirdikten sonra programı hunharca karıştırın. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Canın okulda tahtada buna işte tıklarsanız siler, buna tıklarsanız çizgi çizer demesi sizin aklınızdan uçup gidecek bir şey zaten. 2. Udemy. Udemy de diyorlar ama bence Udemy. Sürekli indirim var mesela, işte 30 liraya 3dsmax, 30 liraya Photoshop.
Böyle makul fiyatlara programlar, dersler satın alabilirsiniz. Ücret ödemek istemiyorum derseniz YouTube'a girip yazın autocad dersleri. Binlerce video çıkıyor ve çok güzel videolar var. Mesela ben bu konuda yakınkampüsü takip ediyorum. Durdurup kendiniz deneyerek veya not alarak kendinizi geliştirebilirsiniz. İç mimar olmaya nasıl karar verdiniz? Lütfen cevap verirseniz çok sevinirim. Aileniz vesaire çevrenizdekiler yaptığınız mesleği onaylıyor mu? Ortalama bir projeyi yapmak ne kadar zamanınızı alıyor? Lütfen bir tanesini cevaplarsan çok sevinirim. Şimdi öncelikle iç mimar olmaya nasıl karar verdim? Böyle bir araştırma sürecine girmiştim yani ne yapabilirim, ne seçebilirim? Okuduğum kötü şeylere rağmen böyle bir yazmaya karar verdim iç mimarlığı ve yazdım. Ondan sonra kazandıktan sonra bile çok tereddütlerim vardı. Çünkü el çizimim çok iyi değildi. Hep böyle korkuyordum, şey düşüncesiyle gitmiştim işte. Bölümdeki herkes çok yetenekli kesin. Hani işte ben geri kalacağım falan. O korkuyla bölüme gitmiştim. Ailen vesaire çevrendekiler yaptığım mesleği onaylıyor mu? Tabii ki onaylıyor. Ailem onaylıyor. Zaten ailem bana her konuda destek. Mezuna kaldığımda da onaylamışlardı. Çok fazla bu tarz şeyler hani sonuçta benim hayatımın üzerinden ilerleyeceği için çok fazla bu tarz şeylerde ailem bana karışmıyor. Yani tercihi bana bırakıyorlar. Kimseden yana ani mesleği yazdın dediğini duymadım. Zaten bence onaylamasalar da çok fazla kulak asmayın yani ve mesleğinizi savunun her zaman. Mesela ben ilk zamanlar bu mesleği kazandığımda aa işte şunu şuraya koyacağımı niye birine sorayım falan. Hani böyle tepkileri aldığım insanlar olmuştu. O zamanlar çok fazla mesleğimin bilincinde değildim böyle. Hani acaba öyle mi falan olmuştum içimden ama kimsenin mesleğinize harcamasına izin vermeyin. Kendinizi ve mesleğinizi iyi bilin ve her zaman savunun. Ben öyle yapıyorum. Güzel ve ilk defa sorulan bir soru. Üniversitede kalmak hakkında bir video gelebilir mi? Torpil var mı? Olsa da biz çok çalışarak kalabilir miyiz? Bunun hakkında bir video gelirse çok sevinirim. Üniversitede kalmak hakkında bir video gelmeyebilir de şu anda. Çok güzel bir soru ama çünkü benim şu anda öyle bir deneyimim olmadığı için size ne anlatabileceğimi bilmiyorum. Torpil var mı? Yani benim duyduğum kadarıyla her yerde artık zaten maalesef işler torpille ilerliyor. Başarılı ve akademik kariyeriniz varsa torpile ihtiyacınız olmadan da güzel yerlerde olabilirsiniz. Bir kere ekstra 2 yıl daha okumanız falan gerekiyor. Belki ilerleyen zamanlarda bir video gelebilir. Ama şimdi bu konuda çok net bir bilgim yok. Ama yer vermek istedim. Mimar olmak isteyen bir insan çizimini nasıl geliştirebilir? Çiziminizi geliştirmek için okulda eğer ki önceden bir kurs ya da bir yeteneğiniz varsa sizler için avantaj. Birinci sınıfta biz serbest el çizimi yapıyorduk. Tabii ki zorlanıyorduk serbest el çizimimiz olmadığı için. Nasıl geliştirebilirsiniz? Sürekli kara kalem çalışabilirsiniz. Perspektif çalışabilirsiniz. İnternette videoları var. Genelde İngilizce kaynaklı.
Zaten okulda buna yönelik dersler alıyorsunuz ama o dersler yetmiyor. Sizin ekstra evde sürekli pratik yapmanız gerekiyor. Bana kalırsa el çizimi de önemli. Yani bir iş aldığınızda şunu şunu istiyorum dediğinde müşteri ona böyle karalayıp bir şeyler gösterebiliyorsanız o işe alma ihtimaliniz yükselir. Karşınızdaki insanı etkileme oranınız yükselir. Ama önemli olan asıl bilgisayar programını kullanabilmek, bilgisayar ortamında başarılı çizimler yapmak. Çünkü artık teknoloji bu yönde. Yani eskiden her şeyi elde yapıyorlarmış. O zaman el çizimi çok önemli 3 boyutta. Ama artık bilgisayar programları, 3 boyutlu programlar var. Önceliğiniz onlar olsun ama el çizimi de ekstra cebinize durursa avantaj. Nasıl geliştirebilirsiniz? Bol pratik yaparak, derslere kulak asarak. Ne okuyorsun? İç mimarlık, beni çizer misin? Aslında iç mimarlıkta buna ihtiyaç yok. Yani portre çizebilmenize gerek yok. Perspektif çizmeyi bile bilseniz sizler için kafi. İç mekan tasarımı yazmayı düşünüyorum. Okula kadar hangi uygulamaya çalışayım kendimi daha iyi gösterebilmek için? Teşekkür ederim. Şimdi bana bunu soran arkadaşlara öncelikli tavsiyem benim autocad. Öncelikle plan çizmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Sonra o planı yükselterek 3 boyuta geçiriyorsunuz. Yani okula kadar bence önceliğin autocad olsun. Ondan sonrası zaten 3 boyutları yavaş yavaş geçersin. Merhaba, iç mekan tasarımı okuyup mimarlığa geçiş yapılabilir mi? Çok soruluyor. Şöyle söyleyeyim. İç mimarlıktan mimarlığa diye sorsanız bir nevi belki olabilir derim ama iç mekan tasarımı 2 yıllık bir bölüm. Mimarlık sayısaldan alıyor ve 4 yıllık bir bölüm. Direktman oradan oraya geçebilmeniz bence çok zor ama kabul eden, yapan okullar var mı? Net bir bilgim yok. Net bir bilgim yok ama düşük bir ihtimal. Çok sorulduğu için yer vermek istedim. Bugünlük benden bu kadar. Bunun haricinde iç mekan tasarımı ile ilgili detaylar, burs kesilmesi ile ilgili detaylar, işsiz kalır mıyım, iş olanakları ile ilgili detaylar aşağıda ekstradan bırakacağım. Lütfen oralardan göz atınız. Bunları böyle biraz daha farklı sorulara yer vermek istedim. Hep aynı şeyler üzerine video çekmek istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki butondan kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.